Merhaba arkadaşlar. Bu örneğimizde 1 ile 6 arasında 7 adet sayı gireceğiz ve bunların kaç tanesinin 3'ten büyük olduğunu bulan programı yazacağız. <clears throat> Hemen int integer i deyip değişkenlerimizi tanımlayalım. D7 diye de bir değişken tanımlayalım ve s eşittir 0'dan başlasın. Bu sayacımız olsun. Daha sonra srandtime null diyoruz. Noktalı virgül. <clears throat> Daha sonra for açıyoruz arkadaşlar. I eşittir 0'dan i küçüktür 7'ye, i birer birer arttırsın. For'un parantezlerini açtık. D dizinin i'inci karakteri eşittir random yüzde 6 artı 1 oluyor arkadaşlar. 1 ile 6 arasında olduğu için. Daha sonra yine for açıp i eşittir 0'dan i küçüktür 7'ye, i birer birer arttırsın. Burada if kullanacağız arkadaşlar. Eğer dizinin i'inci karakteri 3'ten büyükse noktalı virgül koyalım buraya. Pardon. For'dan sonra if açtık. Burada s'yi birer birer arttıracağız. If'in de parantezini açalım. Bunu buraya taşıdık. Burada printf diyoruz. Yüzde d inci zar olsun. Eşittir yüzde d dedik. Virgül dedik. I artı 1, 1 0 yazmasın arkadaşlar. Burada da dizinin i'inci karakteri yazılacak. Altta da printf diyoruz. 3'ten büyük zar sayısı eşittir yüzde d diyelim ve sayacımızı yazdıralım. Noktalı virgül koyalım ve şuraya da bir backslash n koyalım, alt alta yazsın. Burada hata verdi arkadaşlar. Burada dizi yazmışız arkadaşlar. Yukarıda D diye tanımlamıştık. O yüzden hata verdi. Şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi 1 ile 6 arasında 7 adet sayıyı ekrana yazdı ve 3'ten büyük zar sayısı da 4 taneymiş. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3 ve 4. Programımız çalışıyor.